Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün oda turu çekiyorum. Çünkü neden olmasın. Video fikri bulamadım bu yüzden. Evet, oda turu. Evet, şimdi bu benim odam. Kapım. <laughs> Böyle. Şimdi. Burada masam var. Kulaklığım var. Defterim var. Tabletim var. Yusra'ya <laughs> Almanya'dan getirdikleri. Yusra, al bunları benden, yeter artık, açacağım, yiyeceğim. Hiç sevmiyorum ama şunun tadını merak etmiyor değilim bak. Bu benim albümüm, canım benim. Diğer albümleri getirince daha bir yer açacağım onlara da. Bu da böyle. Böyle bir köşe. Çok dağınık. Kusuruna bakmayın, bu, bu taraf e, e, <laughs> kötü. Böyle. Anneannemin milattan önce kalmış akrilik boyaları. Böyle kalemler, diş fırçası bile var yani. O derece acayip bir bölüm burası. Burada kitaplarım var. Test kitapları. Daha başlamadım. Başlamam lazım. Böyle. Burada Lego var. Bir yerden aldım ama nereden aldım hatırlamıyorum. Bura böyle. Bu Newton'un bilmem nesi. elli tane yeşil kalem, kırmızı kalem falan var. Her yerde şu dinozorlu kalemlerden görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Böyle. Burası da. Kalem falan var burada gene. Burada okuma kitapları var. Şu Harry Potter'ın büyü hareketleri. Stephen King'in bir kitabı. Bunu merak ettim, böyle şekli güzeldi diye aldım. Bunlar çok sıkıcı kitaplar. Şöyle göstereyim. Japon klasiği miymiş neymiş. Böyle. Hiç hoşuma gitmedi ama. Hoşuma gitmedi yani. Kötü. Sevmedim. Sıkıcı. Burada bir matruşka var ama hayvanlı olanından. Kalemlik var ama ne iç, içinde ne var bilmiyorum. Ne olabilirdi acaba? <laughs> Eşek çıkacakmış be. Böyle bir köşe var. Boncuklar var burada. Burada Flying Tiger'dan almıştım. Şunu L C Waikiki'den, şunu da Flying Tiger'dan aldım. Bunu BİM'den aldım. Arkadaki nereden aldım bilmiyorum. Bunu Arel verdi. Aa ben! Aa ben! <laughs> Burada ben varım. Burada anamın bana hediye ettiği mum var. Şunu da dedem hediye etti. Anahtarlığı. Burada e, daha az kullandığım kalemler var. Burada bunu ben herhalde en son üçüncü sınıfta yazdım ve böyle kaldı. Bu ördek çok tatlı. Annem dedi ki bu ne tipsiz bir şey ama bence çok tatlı bir ördek. Çok seviyorum. Tırnağıma bakmayınız. <laughs> Evet, bence çok güzel bir ördek. Bunu da ben yaptım. Tatlı, çok güzel.
<laughs> Cıvkı çıkmış kendisinin. Burada da yine kitaplar var. Şunu e, anlamadım ne işe yaradığını. Bu kitap Harry Potter'ın sekizinci <laughs> kitap değil aslında. Tavuk Bacaklı Ev çok önerildi. Onu hala okuyamadım. Şermin Yaşar'ın gene çocuk klasikleri çok güzel. Öneriyorum yani. Ama <laughs> okum, okudum mu acaba ben onu, çok geçti. Yeşilin Kızı Anne hala okumadım. Yine Stephen King'in bir tane. Percy Jackson iki yıldır okuyamıyorum. Ee, <laughs> okumadım, başlamadım. Şurada Ebru'lar var. Ben yaptım onları. Kar kürelerim var burada. Ee, bir tane Dobby var. Ben yaptım gene. Lego. Bu da koptu. Anahtarlıktı yoksa. Burada gene kar küreleri var. Şu arkadaşı babaannemden getirdim. Burada bir tane Baby Shark var. Hoşuma gidiyor. Burada defterler var. Şöyle. Burası, bu da ıvır zıvır kutusu sanırım. Böyle. Eldiven var. Eldivenlerim var. Saat iki tane var. Bir de şu şu arkadaşın boncukları var. Burada da ben varım. Ha ha, merhabalar. Ee, bu kutu var. Kutu. Kutu yani. Kutu. Aa ben. Aa her yerden ben çıkıyorum. Neyse. Burada gereksiz kitaplar, defterler, dolmuş defterler falan var. Niye atmıyorsun derseniz ben e, hiçbir şey atamıyorum. Maalesef öyle bir huyum var. Burada e, kaldı böyle. Bir şeyler koyamadım. Bu da anahtarlık. Hala anahtarlık kopmamış ama kullanmıyorum artık. Bunu da takamadım ya. Neyse, burada bir rafım var. Bunu babam yaptı. Rafı ben boyadım. Böyle değildi rengi. Ama ben boyadım yani, güzel oldu. Burada sandalyem var. Çantam var. Canım çantam. Bu <laughs> Hello Kitty'li şeyim. Burada kurutma makinesi var. Kullanıyor musun diye sorarsanız bir kere kullandım. Bir yıl önce aldı annem. Hala <laughs> duruyor öyle. Böyle ayakkabım var. Niye ayakkabın odanda duruyor derseniz onu ben de bilmiyorum. Defterler var. Ee, burada da defterler var. Çiçek var. Yılbaşı süsü var. Gene çiçek var. Arkada flamingolu lamba var. Ee, bunu bana ameliyat olduğumda bir getirmişti hediye ama kim getirdi hiç hatırlamıyorum. Yani arkada şöyle şeyler var. Element kartları falan var. Burada Dobby'nin kutusu var. Niye atmadın diye sorarsanız atmadım işte. <laughs> Burada ee, kitaplar var. Bu sürpriz kutudan çıkmıştı sanırım. Bunu şeyden aldım. Boyner'den aldım. Ama bayağı geçti üstünden. Bunu da bir yerden aldım. Annemin de aslında ama güzel göründüğü için odama getirdim. Bunu sekiz yaşımdayken almıştım. O zamanlar yeni çıkmıştı. Suda renk değiştiren Barbie mi bu? Suda e, kostümü eriyen Barbie. Öyle bir şeydi. Suda hani pembe su olmuştu işte. Üf, anladınız siz. Ee, ha, hiç oynamadım. Saçı bozulmasın diye hiç oynamadım onunla. Zaten yaşım geçti artık, oynamıyorum. Ee, dördüncü sınıf mezuniyet şeyim var arkada. Bubble Tea. <laughs> Gidin izleyin o videoyu. Burada ıvır zıvır var gene.
Şu gözlükler çok güzel ya. Burada benim altı yaşımdan beri e, uyuduğum, beraber uyuduğum ama artık onunla uyumadığım <laughs> şeyim var. Burada kitaplığım var. Üstte gene şapka, halamın verdiği şapkalar, annemin şapkaları falan. Burada gene üç tane şapka var. Ben şunu seviyordum ama o da küçük gelmeye başladı galiba. Bunu ben tenise giderken takıyordum ama artık gitmiyorum yani gerek yok. Hoşuma gitmiyordu zaten o şapka. Burada annemin bana oku dediği ama benim asla <laughs> okumayacağım büyük ihtimalle e, kitaplar var. Ben genelde şu taraf, şu taraf ve şu tarafla ilgileniyorum. E, burada da gene kitaplar var. Burada da kitaplar var. Burada da annemin e, sinir yatıştıran dediği tuz var. Öyle bir şey varmış. Böyle altta da kitaplık var bu arada. Şöyle. Böyle. Kitaplık. Ee, dolabım var. Ee, neden bu kadar sticker var diye sorarsanız küçükken yapıştırdım. Hala yapıştırıyorum. <laughs> Ee, çıkmıyor yani. Çıkmıyor. Ben küçük ben. Burada e, gene ben varım. Merhabalar. Burada Harry Potter kardeş var. Burada bir saat var. Bu halam verdi galiba. Takı kutusu var. İçinde ne var bilmiyorum. Burada benle yaşıt olduğunu düşündüğüm e, saç maşası var. Yani bazen kullanıyorum. Burada tarağım var. Canım tarağım benim. Burada ayna var. Merhabalar. Aynaya bakıyoruz hemen. Merhabalar. Hii. Burada uyuyor bunlar. Bunu ben iki yaşımdan beri yanımdan ayırmam. Bunu ee, çok seviyorum. Bu da anneannemin bana altı yaşımda ameliyat hediyesiydi. Ameliyat hediyesi ne acayip <laughs> bir kelime. Bu e, panda kardeş. Bu uzun kuyruk. Bu gece tavşanı. Bu pamuk. Bu kuzu. Kuzucuk. Bu da R J. Canım benim. Burada e, bir tane dev e, tavşan kardeş var. Orada bir tane yastık var. Bu boşluğu annem çanta koyma yeri olaraktan değerlendirmiş. Burada benim <laughs> ilkokul arkadaşlarımın şeyim var. Abi <laughs> bunlar e, Aras, ben, Yusra, Bahar falan yapmıştık. Bunu ben eskiden yapmıştım. Şunu seviyorum. Güzel görünüyor gene. Kocaman bir Harry Potter <laughs> posteri var. Şurada çakma Harry Potter asaları var. Şunu hep Pinterest'ten görüp yapmıştım. Şu ee, güzel görünüyor diye astım sıra ikisi. O hikayeyi başka birisi yazdı. Şu acayip görünen kadını Bahadır yaptı. Bahar yaptı yani. Üstte bir tane poster değil kart var. Ondan şurada da var. Bunlar da. Bunların devamı da sığmadı diye oraya koydum. Şu kartları Bahar, Yusra, ben, Aras birlikte yaptık. Bahar, Yusra, ben Aras'ın çizdiği şeyler. Şurada gene B T S posterleri var.
Şuraya geçiyorum. Burada bir tane sandalyem, canım sandalyem. Burada hep size video çekiyorum. Sandalyeye oturmuyorum. Şuraya oturuyorum. Vantilatörün sesi gelmesi. <laughs> Sesi geliyor. Bilirsiniz. Burada bir tane kutum var. Bir tane daha kutum var. <laughs> Gül suyu. Gül suyu önemli bir şey. Bu anneminki galiba. Ben kendiminki sanıp almıştım ama benimki buymuş. Çünkü ben daha çok kullanmıştım. Bunu annem BİM'den mi almış, Şok'tan mı almış? Ben krem sürmeyi sevmiyorum ya. Burada tel toka var. Tel tokaları bazen kullanıyorum. Şunu öneriyorum yani. Ee, çok güzel kokuyor. Seviyorum. Burada hediye vereceğim. Ucuzdu. bir euroydu şunlar. O yüzden aldım, belki hediye veririm diye. Aşağıda maske falan var. Bunlar böyle. Burada da ayna var. Her yerde ayna var. Merhabalar. Burada her ne ararsan var yani. Salla gitsin. <laughs> Ee, burada bir tanecik açık e, kardeş var. Hala bitiremedim üç gündür. Bir tane daha krem var. Böyle gene krem, krem. Bir tane tint var. Gloss var falan filan. Var bir şeyler. Burada babaannemlerden getirdiğim şey var. Evet, şey. Çekmeceli kardeş. Ee, bunu annem mi halam mı ne verdi şu çantayı. Arkada bir tane bel çantam var ama kullanmıyorum. Gözlüğüm var. Şu e, baloncuk şeyi. Elsa. <laughs> Elsa. Bunlar ıvır zıvır gene. mister D mister D I Y değil. Ee, bunu da Flying Tiger'dan aldım. Ee, şunlar var. Burada telefon kılıfı var. <laughs> Telefon kılıfı hayır. Ee, telefonumun kılıfının kutusu var. R J'in R J. Ee, poşet var. Tekrar kapı. Evet, bu kadardı. Böyle. Bu kadar. on bir dakikada odamı anlatmış bulundum. Şöyle küçük bir tekrar göstereyim. Hop. Ve kapı. Ve mükemmel. <laughs> Bunlar e, çok önemli. Benim kişiliğimi <laughs> yansıtan. Of, odam sıcakmış ya. Kapıyı açınca anladım. Neyse. Terledim ya. Bakar mısınız şuna? Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olun, like atın, yorum yazın. Bay bay.